Evet, son on beş dakika için şef, yazar Aydan Üstkanat bizimle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi biraz serinleten bir şeylerden konuşacağız diye reklam arasına arası vermeden önce konuştuk.
Evet, geldi arkadaşlar.
Buraya da geldi e, serinleten bir şeyler.
Evet.
Şimdi evet, dondurmadan konuştuk. Burada çeşitli dondurmalarımız var. E, bunlar da serinletici e, içecekler, meyvelerden yapılmış, bol buzlu ve gerçekten bu e, kavurucu günlerde yardımımıza koşuyor. Tabii e, biz bunları burada on beş dakika boyunca duracaklar. Sonra da onları e, yemeyeceğiz veya tekrar dondurmayacağız elbette <laughs> dondurmaları. E, bunu da söyleyelim. Peki, başladılar evet.
Zaten başladılar çözülmeye.
Evet.
Şimdi dondurmanın hikayesini biraz anlatsak. Nereden doğmuş, kim nasıl da bulmuş bu dondurmayı yapmış, nerelere gidiyor, ne kadar eskiye gidiyor?
Ya o konuda tarihçiler çok anlaşamıyor. Çünkü önemli bir mevzu dondurmak aslında. Yani bu gastronomi, bugünkü gastronomiyi konuşacaksak üç tane ana başlık var. Ben zaten herkesin kabul edeceği ateş, e, kurutma ve dondurma.
Hı hı.
Yani dondurma, bildiğimiz dondurma. E, dolayısıyla çok e, tarihçiler bu konuda anlaşamıyor. Kimi diyor ki Çin'den, benim telefon, mikrofon intihar etti.
Aa, mikrofonunuz, evet.
<laughs> Evet.
Ee, yardım ister misiniz? Ben geleyim mi?
Yok, şöyle herhalde.
Evet, tamam, teşekkürler.
Tamam mı arkadaşlar?
Gayet iyi.
Kimi diyor ki Çin, kimi diyor e, hayır Roma. Ama netice itibariyle çok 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 eskilere gidiyor ve kesinlikle asıl başlangıcı kar.
Kar, evet.
Kar. Dağlardan indirilen karlar. Ee, Roma'da e, Neron e, yazıtlardan öğrendiğimiz kadarıyla e, kölelere e, kar indirirtmiş, e, indirip onları meyvelerle harmanlatıp e, işte bal falan ekleyip yermiş, çok severmiş.
Hı hı.
E, Aztekler'de var. on beşinci yüzyılda Aztekler'de var. E, yine karlı böyle karışım var. E, işte Moğollardan Çinlilere uzanan bir hikayesi var. Yani Moğollar işte böyle karı kullanarak tatlılar yapmış vesaire.
Hı.
Ee, üçüncü, dördüncü yüzyıllara gidiyor hikaye. Hikaye çok eskilere gidiyor. Onun için birazcık karışık.
Çok eskilere gidiyor.
Orada tarihçiler de çok ama karla başlıyor.
Ve kar, ve karla başlıyor tabii ki. Evet, karlı ve çeşitli meyvelerle başlıyor.
Mesele karla başlıyor. Evet.
Sever misiniz dondurma Murat?
Valla ben severim. Yani hakikaten e, dondurma benim için güzel tatlı. Bana şey de geliyor ya aslına bakarsan kaç gram koyuyorsunuz bir topa bilmiyorum, hani konur daha doğrusu. E, ama ben dondurma yemeyi severim.
Evet. Siz dondurma yemiyorsunuz, bunu da biliyoruz.
O bir top, o bir top şu anda e, geçen gün e, şey oldu galiba, dün ya da bugün e, sosyal medyada iki yüz elli lira olmuş bu arada söyleyeyim. <laughs>
Kaç gram şeker vardır mesela bir top dondurmada eklenmiş şeker?
Bir top dondurmada.
Esasında bence o önemli çünkü hani Dünya Sağlık Örgütü diyor ki günde eklenmiş şeker kadın
Hı hı.
Rafine şekerden mi? Hı hı.
rafine yani günde e, yirmi beş gram kadar yesin, yiyebilir maksimum.
Hı hı.
Erkek için de otuz gram.
Yani, e, ne kadar, e, şeker vardır
Yani
Bir topta ne
bir
bir topta bayağı bir vardır.
kadar var kabaca bilinir mi?
Eee, çünkü, eee, do- yirmi beş gramdan fazla yoktur tabii ki.
Hmm.
Eee, sanmıyorum ama sağlam vardır.
Ama o bütün gün olduğu için yani bir top yiyorsan o zaman mesela bütün günlük
E, tabii hepsini alıyorsun. Hepsini alıyorsun.
ve başka bir tatlı, yani o, o tarz bir şeker
sınır doldu yani. Evet.
Çünkü, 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 e, zaten özü, e, dondurma dediğimizin süt, şeker.
tüketmemek gerekiyor mu?
Evet.
Yani a-, ham ana maddesi.
Bir de salep var galiba ama hepsinde yok mu?
Hepsinde yok salep.
Hmm.
Salep olmak durumunda değil. Salep Maraş dondurmasında.
Bizim Maraş dondurmamızda var. Evet.
Maraş dondurması, evet. Osmanlı zamanından o da. Osmanlı zamanında Orhan Usta galiba, e, yanılmıyorsam, doğru hatırlıyorsam. E, saraya malzeme götürüyor. Salep götürüyor, süt götürüyor, e, Maraş'tan.
Hmm.
Sonra bir gün o malzemeler fazla geliyor, artıyor.
Hı hı.
Kar da var. Karın içine gömüyor salebi.
Hmm. Öyle başlıyor.
Öyle başlıyor hikaye. Sonra sabah kalktığında o işte böyle kıvam almış bir halde buluyor onu. Öylelikle, e, bunun çok önemli bir, e, şey olabileceğini düşünerek do-, böyle salepli dondurmalar yapmaya başlanıyor Osmanlı döneminde.
O zaman o, e, Maraş
Hmm.
Kahramanmaraş'ta. Maraş dondurması tescilli zaten şu anda.
dondurmasına o sert hava, e, sertliği veren kesme dondurma gibi neredeyse işte çatal
Hmm.
Hı hı.
bıçakla yiyebileceğimiz halde bir dondurmadan söz ediyoruz. O salep miktarından mı kaynaklanıyor?
E, salep miktarı derken salep miktarı zaten biraz fazla olursa tadı da kaçar, formu da gider. O belli bir miktarda, doğru miktarda koyulması gerekiyor. İşlenme şekli de farklı, döverek yapılıyor falan.
Hı hı.
E, Maraş dondurması özel bir dondurma.
<chuckles> Evet öyle.
Hmm, özel bir dondurma.
Sonuçta sunumu da farklı değil mi? Kimse
Her şey
Evet, evet.
bir mücadele veriyorsun
farklı, evet. Evet, evet.
<laughs>
yani o dondurmaya.
<laughs> Onu, onu alırken de mücadele veriyorsun, öyle bir
Kolay değil yani onu almak. Evet.
Geçen gün öyle bir video vardı zaten.
şeyleri var ya. <laughs>
İtalya'nın bir tanesi dondurma ve bu ne ya böyle dondurma mı verilir diyor. Hiçbir aksiyon yok yani.
İtalyan mı diyor bunu? <laughs>
Evet. Tabii orada bir keçi sütü meselesi var.
İtalyan.
Çok önemli. Ya dondurmanın hani keçi sütüyle Maraş dondurması da işte oradaki dağlardan.
Evet, evet. Keçi sütüyle yapılıyor. E, o şey dağlarda işte kekik falan özel, onların, e, e, habitatında özel, e, otları yiyen, e, keçilerin o özel sütüyle yapılıyor.
Evet. Hı hı. Tabii işte, e, zaten dondurmanın işte keçi sütünden yapılanı da makbul. Hemen aklıma Dondurmam Kaymak filmi gelmişti. Bilmiyorum izlediniz
Ha, evet.
Manda sütü de güzel olur aslında.
mi Ege, e, öyle mi?
Çok güzeldi.
Tabii canım, o da güzel olur. Güzel olur, lezzetli olur.
Manda sütüyle de güzel olur tabii ki.
Yani şimdi günümüzdeki dondurmalar, e, birazcık şaibeli.
Sütün,
Yani günümüzde dondurma artık çok da saf ve, e, gerçek değil. E, mısır şurubu işin içine girdi, işte katkı maddeleri işin içine girdi, bir sürü madde işin içine girdi.
yani ben bazılarının içinde hiç süt olmadığına eminim.
Çünkü, e, tabii tabii sütü olmayanlar, süt o-, ya süt olmaması dondurmanın çok lezzetsiz olacağı anlamına gelmiyor.
Evet.
Ama katkı maddeleri tabii, e, korkunç. E,
Biz evde yapmaya çalışıyoruz. Mesela en az evet ya makinede ama sonuçta kendi bildiğimiz malzemeyle yapıyoruz.
yapıyor musunuz? Makineleri, çok güzel makineleri, evet.
Evet.
Çok da güzel oluyor gerçekten ve sonuçta ne yediğini de biliyorsun.
Biliyorsun, evet.
Evet, çünkü işte örneğin çilekten yapıyorsun, değil mi?
Evet.
Evet.
Çileği alıyorsun zamanında, güzel bir çileği.
Aynen. Tabii.
Evet.
Ee, sonra herhalde süt koyuyorsunuz içine.
Hı hı.
Ondan sonra o zaman, ha evet, o zaman böyle buzlu bir şey oluyor daha meyvem, meyveli buzlu.
E, sütsüz de olabilir, eee, sütle de olabilir.
Frozen dedikleri şey herhalde öyle bir şey.
Yani buz maki şey, dondurma makineleri çok güzel onu çevire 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 krema ha- gibi böyle yapıyor.
Hmm,
Eee, mesele burada sizin dediğiniz şey, gerçek meyveyi kullanmak.
Evet.
evet.
Eee, meyve aromasıyla yapıyorlar artık. Artık o kadar.
Ben şey de yapıyorum, o da çok güzel oluyor. Muzu böyle ufak bölüp deep freeze atıyorum.
Ha, siz şekeri de oradan kullanıyorsunuz, muzun şekeriyle.
Ondan sonra evet, muzun şekli yani sm- şey e, smoothie gibi ama böyle baya bayağı buz gibi oluyor.
Ekstra şeker kullanmıyorsunuz. Hımm.
Çünkü meyvenin içindeki su da donmuş oluyor.
Muz çok yetenekli bir malzeme ya.
Çok evet.
Yani, eee, kurabiye, kek, dondurma, eee, evet, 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 evet.
Evet. Tutuyor değil mi? O şey gibi un gibi tutuyor esasında.
Evet, o e,
Nişastası yüksek, olgun
Doğru,
ekmeği, keki de çok
muzun.
nişastası
güzel oluyor.
Olgun muzun nişastası yüksek olduğu için orada becerikli bayağı.
yüksek tabii. Hmm.
Eee
Adana'da da bici bici var. Sanki kar, yani dondurmanın çıkışına benziyor hikayesi. Değil mi?
Evet, o da orada da öyle bir şey var.
Evet.
Yani her dünyanın her yerinde, Türkiye'de de, eee, böyle bir
Gerçi Adana'da olmasın da nerede olsun?
<laughs> O
<chuckles>
<laughs> Yani evet.
sıcakta evet.
Evet, orada da bici bicimiz var. O da nişastalı, birazcık, eee, işte, eee, un, nişasta karışımı.
Un var mı bici bici'de?
Mısır, ııı, mısır ne vardı onun içinde ya? Mısır unu, nişa nişasta, bol nişastalı.
Nişasta mı vardı? Evet, galiba nişasta
Hmm.
Tabii tabii, do- bol nişastalı.
vardı. Hı hı.
Un, un olabilir, olmayabilir. Şimdi iddia edemeyeceğim ama bol
Bilmiyorum.
Şimdi notlarıma baktım.
nişastalı.
Mısır unu, nişasta, şeker, buz.
Mısır unu.
Hmm.
Mısır unu varmış, evet.
Bu dördü. Mısır unu varmış, evet.
Mısır unu var.
Dağılmasın diye herhalde fazla.
Yani.
Eee, işte bir artı bir lezzet o.
Hmm.
Daha farklı bir lezzet katıyor. Eee, pudra, pudra şekeri yapıyorlar onlar. Gül suyu bol. Eee, o güz, gü- sever misiniz?
Ee, yani bir kere ye, yem <laughs> siz
Ben yiyemiyorum. Onun için
<chuckles> Güzelse
hiç şeker
<laughs> ben
bana
yemiyorsunuz.
hani <laughs>
söyleyin diyor. <chuckles>
Dondurmaya bayılırım.
zamanında zamanında tattım Allah'tan.
Bici bici bilemedim ama dondurmayı her gün e, yerim. Top top yerim.
Seviyor musunuz dondurma?
Evet, çok seviyorum. Çok seviyorum gerçekten. Ee, bu arada zaten dondurmayı hekimler de bademcik ameliyatından sonra mesela öneriyorlar.
Ya evet hani işte aslında biraz çocuklar için ya çok bilimsel bir şey değil ama hani mantık şu.
Neden öyle yapıyorlar? Çocuklara mutluluk versin diye mi? Akıcı olsun oradan.
Ya yok.
Çabucak geçsin.
Ee, hani orada bir işlem yapıyorsunuz ya, yok işlem yapıyorsunuz, kanama riski olan bir şey.
Bakteriyle ilgili değil mi? Bakteriler. Hı. Hı.
Soğukta damarları büzer ya, hani oradan kaynaklanan bir şey herhalde.
Hmm.
Yoksa böyle çok evet illa da yapılması gereken bir işlem değil yani.
Ha. Hı.
Bir de çocukları güzel kandırıyorsunuz hani öyle bir
Hı.
Yani evet.
anlamda.
Herkes, herkes kanar zaten ona.
Evet evet.
Ama dediğiniz e, önemli. Sizin yaptığınız tarifler bence sağlıklı. Siz zaten şeker yemediğiniz için muhtemelen dondurma yapmanız gerekse Nasıl yaparsınız? Bir takım şuruplar var. Hurma şurubu, agave şurubu falan. Bunlar konur mu dondurmaya?
Hepsi konulabilir dondurmaya. Dondurma makinelerinde istediğiniz gibi e, mesela inek sütü değil işte e, yulaf sütü kullanabilirsiniz.
Hmm.
E, badem sütü kullanabilirsiniz. İstediğiniz sütle, istediğiniz meyveyle, istediğiniz tatlandırıcı ya da şeker türevi fruktozla dondurma yapabilirsiniz. Ama ben hurma şurubu da kullanmıyorum. Çünkü e, çok yüksek bir fruktoz. E, ben bir tek agave kullanıyorum. Kalorisi yüksek ama e, glisemik indeksi çok düşük ve lezzeti de bozmuyor. Ben yaptığım zaman agave ile yapıyorum ama daha çok meyvenin kendi tadından
E, hmm.
O yerel bir şey değil ama değil mi?
faydalanıyorum.
İthal bir şeyden söz ediyoruz.
Meksika, evet.
Meksika'da bir
Hurma şurubu.
Evet.
bitki herhalde değil mi o?
E, kaktüs,
Ha, agave pardon.
Agave.
kaktüs, mavi
Kaktüs mü?
Hmm.
kaktüs. E, doğal, e, rafine değil, işlenmemiş. E,
Ama o da onun içi de fruktoz değil mi aslında? Tat verdiğine göre fruktozdur o da.
evet ama evet ama nedense glisemik indeksi sıfır
İlla ki.
Hmm.
nokta sıfır bir.
Çok düşük.
Çok düşük, kan şekerini hareket ettirmiyor.
Hmm.
Çok ilginç ama çok yiyemiyorsunuz.
Ben şey yapıyorum, o da güzel oluyor.
Çünkü sonuçta kalorisi yüksek, karaciğere yüklenir.
E, tabii. Y- y- Doğru, doğru.
Evet.
E, badem sütü yaparken içine iki tane hurma atıyorum mesela. O da güzel bir tat veriyor. Şey yapıyor yani o tatlı şeyi veriyor güzel.
Verir, verir, verir. Verir.